Burak'la birlikte kefal için sarma yapacağız. Şimdi geldik. Ben sarmayı attım. Kaldı beklemek.
Evet. Şöyle. Altı lapa dolu şu anda senin için.
At kanka. Hadi bakalım rast gelsin.
Kefalciler. Görüyorsunuz. <laughs>
Kanka, slow jig takımıyla sarma atıyorsun.
Sokor altı bin. <laughs> Aynen. <laughs> Bunun için aldım zaten. <laughs> Almamın sebebi bu arkadaşlar yani. Bu Socorro altı bini sırf sarma için aldım.
Benim sarma çok yakında ya. Bu balık bizi burada görür. Acaba gitsek mi kıyıya?
Bak bak geliyor ya. Oğlum geliyor da büyük mü?
Kefal mi?
Tam altındalar şu anda.
Belki üç dört sene oldu kanka sarma yapmayalı böyle.
Ne yapalım? Jige çıkamayınca biliyorsunuz <laughs> balık bir sevda. <laughs> Bir şekilde denizle bağlantımız olması lazım yani. Bak bak. Ne, ne tuttu onlar?
<laughs>
Dayı tuttu bir şey. Evet şöyle. Sırtı çekiyorlar. Bir şey tuttu ama tam göremedim ne olduğunu.
Sarmamız hazır. Sallıyorum. Ya Allah, bismillah. Açılır mı lan?
<laughs> Evet arkadaşlar, Burak balık tutmayı unutmuş.
Atayım mı bir daha? Atamadım ondan koyayım.
Kestik. <laughs> Üf, arkasından gelene bak.
Of of, barak, baraküda baraküda.
Zargana.
Maşallah oğlum çok iyi. Aha kanka ben de aldım. Tut tut. Dur bakayım.
Evet arkadaşlar, devasa bir baraküda.
Aldım aldım aldım. Kanka. Geliyor.
Kefalimiz.
Geliyor.
Kanka baraküda nasıl takıştırıyor? <laughs> Gördün mü?
Kanka balığı bırak, düzgün çekim yap.
Abi balık düşecek diye şey yapıyorum. Baba baba aldı aldı.
Baraküdayı alamaz mıyım?
Al al al.
Kanka bunu çekmen lazım. Çekmen lazım bunu. Of. Of.
Baraküda'yı görüyorsunuz. Tuttuğumuz kefale saldırdı.
Kanka çekim yap. İğneleri baraküdaya taktırmak istiyorum. Kanka çekim yapıyorsun değil mi? İkisini bir. Hadi. <laughs> Böyle bir şey olamaz. Kanka böyle bir şey olamaz. Hadi. Baraküdaya iğne, iğnelere taktırmak istiyorum. Kanka bu olayı çekmen lazım.
Çekiyorum şu anda. Çekiyor muyum bak bir.
Senin iğne nerede? Senin iğne nerede?
İğne orada önünde.
He?
Onun altında.
Nerede? Hadi oğlum.
Nasıl yapalım?
Kanka ciple şey yapman lazım. Ön kuyruğundan tutsam elimi ısırır mı <laughs> acaba?
Bence ısırmaz. Taktırtacaksın sen onu şimdi ya.
Kanka bu çekimi yapman lazım. Güzel. Arkadaşlar elimle baraküda yakalamaya çalışacağım şimdi.
Baraküda burada. Bayağı da güzel bir baraküda.
Ama şey çıktı çıkacak. Sikim. Abi böyle bir şey olamaz ya. Önümüzde baraküda. Hadi oğlum. Kanka iğne. Şu iğneyi
Kaydı bırakamıyorum. Yoksa takıp şuna hemen atmaya çalışacağım da. Aldım. Hadi be.
elin kameraya çıkıyor.
Vallahi heyecandan ne yaptığımı bilmiyorum şu anda. <laughs> Ama kefal gidiyor bak, ben sana diyeyim. Yırtılmak üzere şu anda. Abi ya şuna bak. Baraküda ne hale soktu.
Kanka. Senin şey nerede? Büyük iğne.
Orada. Tuttuğumuz büyük kefali bırakma yapıyoruz. Burak heyecandan şakır şakır şaklıyordu. Ama o baraküdayı alırsak <laughs> olay odur yani.
Oğlum o ne ya?
Hayvan aç.
O ne ya?
İki tane kefal aldık. Aynı anda Burak'la birlikte. Kefallerin boyları çok güzel. Şöyle bir karıştan fazla. Çok güzeller. Hava da kararmak üzere. Bakalım.
O baraküda buraya gelecek.
Baraküda'yı yakalayamayız artık da. Yani korkunç bir baraküdaydı yani.
Çok büyüktü ya.
Çok büyüktü yani. Devasa büyüklükteydi. Şu hayvan gibi şu diş izlerine bakın. Bu baraküdanın izleri. Çok fena saldırdı ya. Avımıza devam ediyoruz. Güneş de battı.